Evet arkadaşlar, bugün aralığımızda sizlere bir formül göstermek istiyoruz. Genelde arıcılarımızın bazı şikayetlerden biri, kovana baktıklarında bunu bir kovan peteği olarak gördüğümüzde çıtalara bakıyoruz. Ana arı kontrolü yaptığımızda ya da bazı diğer kontrollerimizi yaptığımızda peteği ters koyup koymama endişesini yaşıyoruz. Bunu hemen hemen her arıcı yaşamakta. Acaba böyle miydi, böyle miydi diye. E, çünkü ters koyduğumuzda arı aslında kendine göre bir sistem ayarlamış oluyor. Biz de bu sistemi bozmuş oluyoruz. Koloninin ilerlemesine, koloninin düzenine de engel olmuş oluyor. Bunu, bu sorunu ortadan kaldırmak için kendimiz aralığımızda bazı formüller geliştirdik. Aslında bunu tekrarlayan yapan bazı arıcı arkadaşlarımız da vardır. Şöyle zararsız boyalarla şöyle kırmızılıkları görüyorsunuz. Bunlar oje de olabiliyor. Ojeleri sürdüğümüzde burada hepsinin aynı yöne baktığında bir sorun olmuş olmuyor. Yani ben bu peteği alıp baktığımda, kontrol ettiğimde bunu bu şekilde yanlışlıkla koyduğumda bakın şu taraf böyle olacak ve ben bunu yanlış koyduğumu anlayacağım. O yüzden hemen tekrardan düzeni bu şekilde yapmış olacağım. Bu bir formül. Bu aynı zamanda bir kolaylık. Arı koloni yönetiminde de uyulması gereken bazı kurallardan biri. Tabii peteğin iz düşümüne göre, birbirine yapışmasına göre az çok tecrübeli arıcılar anlayabiliyorlar ama ya da polen yapısını, yavru yapısına göre anlayabiliyor ama bazen arı nüfusumuz fazla olduğu zaman bu bize hız kazandırıyor ve yine bir arıda, arı kolonisinde bir düzen kazandırıyor. Evet, bu formülü göstermek istedim sizlere. Peteklerimizi arıya baktığımızda kontrol esnasında ters veya yanlış koymamak adına bu sistemi uygularsanız faydasını çok göreceksiniz. Bu sefer polenli ya da yavrulu kısmı arıyı şaşırtmamış olacağız ve koloni düzenimizi de daha sağlıklı ve daha düzenli bir şekilde devam ettirmiş olacağız. Evet, bugün size bunu anlatmak istedik. Teşekkür ederim.